Asgari ücrete yapılan zam açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Olumsuz düşünüyoruz. Yetmez.
İyi değil yani.
Açlık sınırının altındayız.
Ya ne çok iyi ne çok kötü ama sonuçta yılbaşında gene bir zam olacak. Ya o zamla birlikte belki biraz daha iyi olabilir. Hani şu an belki biraz bir nebze gönüllere böyle su serpmiş olabilir ama tabii özel sektörün burada şeyi çok fazla. Yani şimdi bugün asgari ücret zam yapıyorsun, %25, %20 zam yapıyorsun. Marketlere bakıyorsun, bir ay sonra gene zam yapıyorlar. Ne olmuyor yani o.
Yani beklentiyi karşılamadı. Aslında hayat pahalılığı çok olduğu için insanların alım gücü düştü. Normal şartlarda geçen yıla oranla güzel bir fiyat ama alım gücü olmadığı için yeterli değil.
Olmalıydı sizce?
7000'den aşağı olmaması gerekiyor normal şartlarda ama yapılabilecek 6000, 6,5.
6,5-7 en az. Açlık sınırının üstüne çıkmalıydı. Yalan mı?
Yani ben devlet memuruyum, 28 yıllık. Ben açlık sınırının altında ücret alıyorum şu anda.
Yani enflasyon böyle devam ettiği sürece rakam ne kadar konuşursan konuş bir anlamı yok ki yani. Enflasyon düşmesi önemli o.
Kendilerine %40, işçiye %30. Enflasyon zaten %100'ün üzerinde. Hükümetin gösterdiği en fazla %80. Ezilen gene biz oluyoruz.
Neydi o, yarım et yesin diyen bir milletvekili vardı işte. O kendisi ağlayınca kendine zam yaptırdı. Ama işte emekçiler halka ağlayınca halka yapılan zam ortada, kendilerine yapılan zam ortada yani açıkçası.
Yani işte sendikalar mutabık olduklarını ifade ettiler. Çalışma Bakanı mutabık olduğunu söyledi. Sonra Erdoğan kendisi dedi ki ya bizi gırtlaklamasınlar gibi bir ifade kullandı. Bu burada kastettiği kim sizce? İşverenler mi, işçiler mi?
Yani işverenin de tavrını biliyoruz zaten. Zaten işverenin açıkladığı rakama çok yakın bir rakam açıklandı.
Yine onların beklentisi mi karşılandı?
Beklentileri karşılandı. Yani bence çalışanların beklentilerinin karşılandığını düşünmüyorum.
Peki ne olması gerekir?
Bence devletin acilen özel sektöre el atması lazım. Benim şahsi fikrim. Hani bir anda
Zamları mı durdurmalı, geri mi almalı, ne yapmalı?
durdurmalı. Geri alamaz zaten. Çünkü alınan mallar var. Daha öncesinde sevkiyat yapılan mallar var. Yani durdur, yani bir el koymalı yani. Yani el koymalı diyoruz. Bakıyoruz el koyacağı market veya herhangi bir sektör aslında o biraz da yandaşlar. Bir şey de yapamıyor.
Gidişat nasıl düzelir? Ya komple sistemin değişmesi gerekiyor açıkçası. Bakanların, milletvekillerinin hepsinin giderlerinin kısıtlanması gerekiyor.